Satrançta ilk başta okulda başladım, öğretmenimin isteğiyle. Özel bir sınıfımız vardı, satranç sınıfı diye. Ondan sonra da satrancı geliştirmeye başladım.
Satranç oynayınca sosyalleştim. Derslerimde daha iyi sonuçlar almaya başladım. Boş zamanlarımı doldurdum, eğlendim.
Satrancın derslere de çok büyük bir etkisi oluyor. Özellikle matematik ve geometri alanlarında analitik düşünmeyi sağlıyor, farklı bakış açıları veriyor. Bu yüzden dersleri daha kolay yapabilmemizi sağlıyor.
Hem İş Bankası'nın hem de Türkiye Satranç Federasyonu'nun aslında satranca olan ilgileri biraz daha çocuklar ve gençler. Geleceğe yatırım yapıyoruz. İşte bunun yolu da gençlere ve çocuklara yatırım yapmaktan geçiyor.
Ben hep diyorum, satranç bir oyun değil, daha fazlası bir felsefe. Bir kere satrancı hayatınıza yaydığınızda aslında bütün hayatınız değişiyor ama olumlu yönde değişiyor.
Hayatımda bir adım daha fazlasını düşünmeye başladım. Görsel hafızam gelişti. Derslerimde, matematikte özellikle başarım arttı.
Öncelikle eğitimime çok katkısı oldu. Zaten ilkokulda başladım. Eğitimime satrançla devam ediyorum hala daha. Ee, odaklanma, zamanı iyi kullanma gibi çok güzel avantajları var. Bunları gerek sınavlarda olsun, gerek dersi dinlerken olsun çok güzel faydaları oldu bana satrancın.
Türkiye İş Bankası'nın sponsor olması satrancı bu noktaya gelmesinde en büyük faktörlerden biridir.